Arkadaşlar merhaba, videomuza hoş geldiniz. 3. dönem sınavının tarihi belli oldu biliyorsunuz ve de yapılış şekli de belli oldu. Dün açıklamalar geldi. 3. dönem sınavınız 20-29 Temmuz arası online yapılacak. Bunun haricinde bir duyuru daha geldi arkadaşlar. Resmi siteden bir duyuru daha geldi. 3. dönem sınavı için kayıt yapamamış, kayıt tarihini kaçırmış olanlar için ekstra süre verildi. Bunun duyurusu da geldi. Yani 3. dönem sınavının kayıt tarihinde Nisan ayındaydı 3. dönem sınavının kayıt tarihleri. Nisan ayında 3. dönem sınavına kayıt yapamadıysanız 3. dönem sınavı için kayıt yapabilmeniz için ekstra süre verildi. Bunun duyurusu da geldi. 3. dönem sınavına girme hakkınız varsa, yani yaşınız tutuyorsa, 17 yaşından büyükseniz ve de 3. dönem sınavı için kayıt yenileme yapamadıysanız 6-18 Temmuz tarihleri arasında kayıt yapabileceksiniz. Şimdi bu duyuru geldikten sonra arkadaşlar bir kafa karışıklığına neden oldu. Hocam ben daha önceden kayıt yaptım mı yapmadım mı, bunu nasıl anlayacağım, nereden bakacağım? Kayıt yapmadıysam online sınav fırsatından ben de faydalanmak istiyorum, ben de kayıt yapayım diye mesajlar gelmeye başladı. Arkadaşlar şimdi 3. dönem sınavı için daha önceden kayıt yaptınız mı yapmadınız mı? Buna nereden bakacaksınız, nasıl anlayacaksınız? Videomuzda kısaca bundan bahsedeceğiz. 3. dönem sınavının kayıt tarihleri biliyorsunuz Nisan ayındaydı. Nisan ayında yapıldı. Nisan ayında kayıt yaptınız mı yapmadınız mı ve de yaptığınız kaydın, Nisan ayında yaptığınız kaydın geçerli olup olmadığını nereden kontrol edersiniz? Öğrenci sayfanıza giriş yaptıktan sonra dönem dersleri kısmına bir girelim arkadaşlar. Dönem dersleri kısmına tıkladığımızda derslerimiz burada açıldı. Ve burada seçilen derslerimizin de 2021'e 3 olarak görünmesi gerekir. Dönem derslerine tıkladığınızda burada dersleriniz görünüyorsa ve de 2021'e 3 olarak görünüyorsa 3. dönem sınavına kayıt yapmışsınız demektir. Yani kaydınız var demektir. Durumunuz bu şekildeyse arkadaşlar 3. dönem sınavı için hiçbir işlem yapmanıza gerek yok. 20-29 Temmuz tarihi geldiğinde sınava direkt katılabilirsiniz. Yine bir diğer şekilde de arkadaşlar burada ücret bilgisi var. Ücret bilgisi kısmından kontrol edebilirsiniz. Ücret yatırıp yatırmadığınızı buradan kontrol edebilirsiniz. Ücret bilgisi kısmına tıkladığınızda arkadaşlar en üstte ne zaman ücret yatırdıysanız burada görünür. Bakın mesela bu öğrenci 4. ayın 21'inde ücret yatırmış. Yani Nisan'ın 21'inde ücret yatırmış. Tahsilat tarihi olarak burada yatırdığınız ücretin tarihi görünür. 3. dönem kayıt tarihlerinde ücret yatırdıysanız burada göreceksiniz. Ve de işlem yapıldı, dönem kaydı yapıldı şeklinde burada kayıt yapıldı, işlem yapıldı olarak görünür. Bir diğer şekilde de buradan yine kontrollerinizi yapabilirsiniz. Kaydınız varsa burada kayıt yapıldı, işlem yapıldı olarak görünecektir. 3. dönem sınavı için ücret yatırdıysanız ve de işlem gördüyse yatırdığınız ücret burada işlem yapıldı, kayıt yapıldı şeklinde görünecektir.
Peki 3. dönem sınavı için kaydınız yoksa bunu nasıl anlarsınız? Bunu nasıl görürsünüz? Yine dönem dersleri kısmına tıkladığınızda arkadaşlar şu şekilde görünür. Dönem dersleri kısmına tıkladığınızda burada dersleriniz görünmesine rağmen 2021'e 3 olarak görünmüyorsa 2021'e 2 olarak görünür, 1 olarak görünür veya başka bir şey burada görünüyorsa 3. dönem sınavı için kaydınız yok demektir arkadaşlar. Peki bu durumda ne yapmalısınız? 3. dönem sınavına girme hakkınız var mı yok mu? Öncelikle bunu öğrenmelisiniz. Bunu nasıl öğreneceksiniz arkadaşlar? 3. dönem sınavına girip giremeyeceğiniz konusunda Açık Öğretim Lisesi'nin resmi sitesinden kayıt yenileme ile ilgili yayınlanan duyuruya bakabilirsiniz. Burada kimlerin 3. dönem sınavına girebileceği konusunda bilgi verilmiş arkadaşlar. 3. dönem sınavına girme hakkımız olup olmadığını nereden anlayacağız? Şuradan anlayacağız. Bu tarihe dikkat edeceğiz. Doğum tarihimiz bu tarihse ve de bu tarihten önce ise 3. dönem sınavına girme hakkımız var demektir. Doğum tarihiniz bu tarihten sonra ise 3. dönem sınavına girme hakkınız yok demektir. 3. dönem sınavına girip giremeyeceğiniz konusunda burada verilen tarihi dikkate alacaksınız. Kimliğinize bakın, doğum tarihinize bakın. Bu tarihten önce mi sonra mı? Bu tarihten önce ise kaydınızı yapabilirsiniz 3. dönem sınavına. Bu tarihten sonra ise doğum tarihiniz 3. dönem sınavına girme hakkınız yok demektir ve de herhangi bir işlem yapmanıza da gerek yok arkadaşlar. Herhangi bir ücret vesaire yatırmayın. 3. dönem sınavına girip giremeyeceğinizi de bu şekilde kontrol edebilirsiniz arkadaşlar. Yine öğrenci sayfanızdaki ücret bilgisi kısmından da bakabilirsiniz. Mesela bakın bu öğrenci 3. dönem sınavı kayıt tarihlerinde ücret yatırmış. Ancak yatırdığı ücret işlem görmemiş arkadaşlar. Kayıt yapılmadı, işlem yapılmadı şeklinde görünüyor. Peki ücret yatırdığı halde neden işlem görmemiş, neden kaydı yapılmamış bu öğrencinin? Bakın doğum tarihi tutmuyor. 18 yaşından küçük, 2006 doğumlu. 2006 doğumlu olduğu için, bu tarihten sonra doğmuş olduğu için 3. dönem sınavına girme hakkı yok. O yüzden kaydı yapılmamış. Ücret yatırmış ama kaydı o yüzden yapılmamış. 2006 doğumlu olduğu için yaşı tutmuyor arkadaşlar. Nisan ayında da ücret yatırmasına gerek yoktu ama yatırmış. Peki bu şekilde yatırılan ücretler ne olacak? Ücretler boşa mı gitti yani? Ücretler geri iade edilir arkadaşlar. Ücretler iade edilirken de size SMS geliyor. Yanlış yatırdığınız ücretler size geri iade ediliyor. Mesela bu öğrenci yanlış ücret yatırmış. Bunun ücreti geri iade edilecek. 50 TL'si geri iade edilecek. Ücreti geri iade edilirken de SMS gelir. SMS geldikten sonra da Ziraat Bankası'na giderek yatırdığı ücreti geri iade alabilir.
Evet arkadaşlar, 3. dönem sınavına kaydınız var mı yok mu? Videomuzda anlattığımız şekilde kontrol edebilirsiniz. 3. dönem sınavına kaydınız yoksa, yani dönem dersleri kısmına girdiğinizde 2021'e 3 olarak dersleriniz görünmüyorsa ve de 3. dönem sınavına girmek için yaşınız tutuyorsa, burada verilen tarihten önce ise doğum tarihiniz 6-18 Temmuz tarihleri arasında ücret yatırabilirsiniz, yani kaydınızı yapabilirsiniz. 3. dönem sınavına girme hakkı olduğu halde daha önceki kayıt tarihlerinde kayıt yapamamış olanlara ek süre verildi. Bu verilen tarihler içerisinde kaydınızı yapabilirsiniz. Kayıt yapmak için sadece ücret yatıracaksınız. Başka bir işlem yok. ATM'lerden veya ödeme meb.gov.tr adresinden yatırabiliyorsunuz. Şöyle en altta zaten bilgisi var. Burada verilen ATM'lerden, bankaların ATM'lerinden veya ödeme meb.gov.tr adresinden 50 TL ücret yatırmanız yeterli. Ücretinizi yatırdıktan birkaç gün sonra kaydınız yenilenir. Hemen ücreti yatırdığınız gün kaydınız yenilenmiyor. 2 gündür mesela kayıtlar başladı. Ücret yatıranlardan bize mesajlar geliyor. Biz ücret yatırdık ama kaydımız hala yenilenmedi diye mesajlar geliyor. Ücretinizi siz yatırın arkadaşlar. Kaydınız yenilenir. 1-2 gün içerisinde kaydınız yenilenir. Derslerinizi de sistem seçecek. Herhangi bir ders seçimi de yapmayacaksınız. 3. dönem sınavına girme hakkınız varsa ve de kaydınızı yapmadıysanız bu tarihler arasında ücretinizi yatırabilirsiniz. Ücretinizi yatırdıktan sonra kaydınız sistem tarafından otomatik olarak yenilenecek ve de dersleriniz de otomatik olarak seçilecek arkadaşlar. Son olarak şunu söyleyelim. Kayıt yapma hakkınız varsa mutlaka kaydınızı yaptırın. Yani doğum tarihiniz bu tarihten önce ise kaydınızı mutlaka yaptırıp sınava da katılın. Bu sizler için güzel bir fırsat. Hemen kaydınızı yaptırıyorsunuz. Arkasından da hemen sınava giriyorsunuz. 3. dönem sınavına girme hakkı olduğu halde kayıt tarihlerini kaçıran birçok öğrenci vardı. Sizlerin de çevresinde böyle arkadaşlarınız varsa onlar da kayıtlarını yapıp sınava katılsınlar. Onları da uyarın. Bu konuda onlara da bilgi verin. Bizler hesaplarımızdan ne kadar paylaşsak da herkese ulaşamıyoruz. Sizler de çevrenizdeki arkadaşlarınıza bu konuda bilgi verin. Onlar da kayıtlarını yapıp onlar da 3. dönem sınavına girebilsin. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.